Yine patlayacağız Arda abisinin canları.
Yo, o bırakacak, ben daha.
Hepsi bırakıyor bak.
Hadi başlayalım, ip atlayalım.
Çift tak tak.
İpi alabilir miyim?
Bırak. Maşallah.
Arda abi sana vereceğiz ama.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım güç ver.
Bak Simayların vakti azalıyor o yüzden.
Eşhedü enna çek. Çok güzelsiniz.
Simayların vakti azalıyor.
Çok güzel. Kim gelir lan teke tek bana?
Ben.
Ben.
Arda Arda. Arda önce sonra sen.
Ben bir kere karanlığı yapabilir miyim lütfen?
Bir eldiven alabilir miyim?
Hayır. Hayır.
Verme.
Korona var. Emma versene. Ama anne.
Kızım bırak kızım. Kızım bırak.
Bir dakika, biz bir kere karanlığı yapalım.
Eşhedü enna.
Başla sen.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi sen kaslısın nasıl?
Evet Arda abi yenildi.
Arda abi ben de geleyim mi?
Evet Arda abi yenildi.
Hayır.
Hayır teke tek bu. Hadi bay bay Arda.
Tamam.
Ben yendim bile Arda abi.
Hadi sıra. Sıra bende Arda abi. Ben bunu bir istiyorum.
Yendim bile. Geçti ortayı.
Ah.
Hadi.
Ah.
Arda abi kazandı. Ben bunu bir yenmek istiyorum. Sen ben bunu bir
Ha?
Ya hadi başlayalım, birazdan gidecek Simaylar.
yenmek istiyorum. Bir şunu yeneyim öyle.
Biliyorum, bir kere yapsınlar zıplayalım,
Sen çek.
Ee, şunu çeken kaybeder.
olur mu?
Biraz gel o yüzden. Gel biraz.
Tamam.
Gel gel ipi, ipi bırak tamam.
Bundan sonra ip zıplama oynuyoruz. İp atlamacı.
Ya yardım
Hayır,
Ya bırak bırak.
etme.
yardım etmek yok.
Hadi hadi hadi.
Oy, eder misin? Ederim. Edemezsin. Hayır daha
Hadi abi.
Hadi ip atlamaca oynuyoruz.
oyun başlamadı bile.
Bir adım atlıyor.
Hadi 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 hadi.
Ya daha sen, sen kaybettin o zaman.
Hadi abi ip atlayalım.
Bunu da yaparız, tamam mı? Önce bunu yapalım.
Hayır, önce bunu yapacağım.
Kim ya? Gelsene hadi, hile yaptı, çekiyordu.
Tamam, bir daha.
Bir kere daha yapayım.
Kızım
Tamam.
bir saniye.
Bak bak, sen daha fazla.
Ta ta.
Bir, iki.
Dur, şuraya geçin, şuraya geçin.
Buraya geçen daha
Simay. Simay.
Orası da bana daha yakın.
Oo, bu.
Simay kazandı.
Ben kazandım, bana ne?
Tamam sen kazandın.
Ha.
Ben hile yapmıyordum az önce.
İp atlama oynuyoruz.
Elim acıdı lan.
Hadi hadi. Hayır.
Gidecek şimdi Simay ablan, tamam mı? beş dakika bekle lütfen.
İki. Yemin ederim dokunmayacağım.
Bir.
Bir, iki, üç.
Bir. Çek.
Bir dakika, karına çarpacağım ben.
Çek. Bir.
Adam bir kere atla.
Bir kere
Dört, beş,
Gireceğim abi. Bir daha ya. Bir daha lütfen. Daha abi.
beş. Adam Zeynep atlasın.
Hayır bir daha. Annem lütfen bir daha. Ya bu iki oluyor.
Arda şu topunu al.
Allah iki oluyor.
Topunu al, topunu al. Ortada bırakma şu topunu ya.
Hadi bir, iki, üç.
Abi bana aç, ben koyarım. İki.
O mini mouse'lu çanta var ya pembe, onu bana. Adam zıplasın, adam galiba gidecek şimdi.
Hayır gitmeyin.
Tamam olsun.
Arda ben de atlayacağım.
Tamam. Bir şans daha verdim sana, tamam.
Ya bir daha.
Tamam.
Arda ben ne zaman atlayacağım?
Öldüm.
Bir.
Bir dakika, bir, iki,
Ya Arda durun, çekil çekil. Kapatıyoruz onu.
bir.
İki. Bir.
Bir.
Hayır lan.
Bir dakika, şey, zıplatamıyorum.
Gel. İki.
Berkay adam bir kere atlasın.
Aa, biz atlatmıyoruz. Hadi ben salacağım.
Sen lütfen Berkay.
Ya sen, ya sen cücesin ya, sen sağlayamazsın.
Simay bu arada çok teşekkürler çok büyük.
Cüce ya, cüce.
Arda abi ben bu ipi çekeyim mi buna inat?
Of! Ya ben Berkay.
Hadi.
Aa!
Ya ben zıplayamadım.
Ben miydim burada?
Bir kere adam zıplasın Simay.
Ama ama ya.
Bu beni sıkıştırdı.
Berkay lütfen.
Arda ben burada sıkıştım değil mi?
Sen sen de
Aa, burada bak ip var.
Bak.
Bak sıkıştım. Git onu al.
Ha gel adam.
Yani.
Gel.
Yağlı patates. Git onu al yağlı patates.
Ben de bozuk patates. Bir.
Hadi bir. Balık patates Arda abi.
Bozuk. İki.
Bir.
Bir.
Ya.
Bir.
Sen kadar ben.
Tabii.
İki. Üç.
Gidersen.
Zıpla.
Bak bak
Ah. Arda ben tutayım mı?
Berkay izin vermiyor ama.
Arda ya
Berkay tutayım mı?
İki.
Arda dur. Tutarsa daha kötü yaparım bak Arda ver. Berkay'ı tutar. Tut, tut Arda.
Dört.
Al.
Sıradaki gelsin Simay.
He.
Ya hadi ben tamam.
May hadi.
Sıra bende.
Ben de.
Tamam ben seni, ben seni atlattıracağım Zeynep.
Ama ben benim sen zıplamadın mı? Hayır. Hadi.
Bir dakika.
Hadi.
İki, üç.
Bırak. İki.
Üç.
Ara bir.
Ee, topla.
Aa! Ben.
Simay gel.
Aa, bak orada çiçek.
Hadi.
Simay gidecek şimdi beş dakika ya.
Beş dakika
Hadi. Zıpladın mı?
Bir dakika.
Zıplayamadım ki. Evet. Ya bu bebek zıplama oynuyor.
Oo!
Oyun değil.
Simay.
Ozan. Nasıl açmıyor
Ta ta Arda açsın canları.
Tamam. Ozan.
Gel.
Ben seni kaldırdım.
Ben seni kaldırmıyorum, sen Gidiyoruz Arda abimiz.
Bir dakika Simay bir kere atlasın gidecek. Bir dakika.
Arda abi yarın olsun ya. Bunlar bizi oynatmaz.
Ya dur Berkay'ı bağlayın.
Ama üzülüyorum ya işte.
Berkay'ı bağlayın.
Bir daha atlasın hadi.
Berkay'ı bağlayın bağlayın.
Gel.
Berkay'ı bağlayın.
Hadi abi. Simay gel gel.
Simay gel.
Simay gel otursun.
Bir kere atlasın abi.
Sen tut.
İyi misin Çınar? Bir kere atlasın Simay öyle gidelim abi.
İyi hadi bayım atlasın.
Gel.
Ben atlayacağım. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Geçebilir misin?
Abi yalan söylüyor.
Yok Simay abla at, gidecek şimdi bir kere atlayacak.
Sen bana kesin Ben gideceğim.
Bir kere tamam mı?
Ben.
Tamam. Simay abla gidecek ama bir kere atlayıp o yüzden.
Burada top var orada bak, gördün mü?
Lütfen. Bir kere.
Çınar. Çınar. Arda abi ben yarın zıplayayım. Koş koş. Koş koş, gördün mü?
Ya şey abi Çınar'ı yanına alabilir misin beş dakika?
Gel bakayım. Bak bak gel. Buraya gel.
Gel. Bir kere atlayacak abla.
Çınar buraya gel. Ya düş. Hadi o atlasın ya bir atlasın bakayım.
Ya atladı mı?
Bir, iki.
Bir daha atlasın.
Kim benimle dönmeyi bilecek?
Ha ha.
Ben binerim biraz.
Tamam bitti.
Tamam bitti hadi.
Şimdi sıra ablada.
Kim binecek?
Şimdi abla da bir kere hadi lütfen.
Sen atladın tamam. Sıra ablada. Sıra ablada
Hadi ben
Bir
hadi bakayım
yüzmeye
kere
zıplayın.
başladım. Kim
Sıra
Çınar'cığım ne olur.
binecek diyorum.
abla abla da sıra Sinan sıra Sinan abla sırada.
Bir kere ne olur.
Sen ya.
Hadi. Şimdi kavga yok. Çınar.
Hadi bir an önce atla. Gene çık. Çıktın mısın canım? İki.
Yakalayın Çınar'ı. Çınar'ı yakalayın.
Dört. Beş.
Allah Allah yakala. Yakala Çınar.
Altı, yedi.
Çınar.
Ah.
Tamam.
Arda ben de ben
Çınar.
Abi ben de sekiz.
ya ben
Abi ben de atlayabilir miyim?
Aden de atlasın bir kere, tamam.
Tamam abi ben de atlayabilir miyim?
Tamam ben çeviririm. Ay ben çeviririm ben ben.
Hadi gel bak.
Şu an da bir kere atlasın.
Çekil çekil.
Ha.
Boyun kısa ya ondan.
Zeynep hayır.
Bir, iki.
Kafana gelmesin.
Ben
Bak arıyor şu an hadi.
Allah.
Bir kere daha olmadı. Bir, iki, üç.
Aynen.
Efendim.
İki, üç.
Ah.
Aa.
Tamam, bir daha bir daha son.
Ama atladı yani.
Kıyamadım.
Ha?
Gel.
Bir, iki, üç. Arda abinin kıyaması bu.
Çok olsa bile az olsa bile atladı
Ne diyor
Dört.
yani.
Aa çok.
Tamam. Aden de sıra şimdi.
Tamam.
Hadi.
Haksızlık olmasın. Aden'e de.
Hoşça kalın.
Hadi görüşmek üzere.
Gel Aden.
Bye bye.
Çınar görüşürüz yarın.
Hadi.
Adam.
Bay bay Arda abi, canlar.
Bay bay.
Sizi çok seviyorum.
Bay bay.
Adem.
Hadi hoşça kal.
İki.
Arda.
Abi görüşürüz.
Gel bak topun ağaç, ağaca koydum bak köpek alıyordu bir de çantada.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Hadi.
Ya Arda abi kamera.
Yarın görüşürüz.
Hadi hoşça
Ya dur. Kamera beni ses çekiyor.
Era.
İki, üç.
Era.
Kıyamam ben buna. Bazen bana kızıyor ama olsun.
Kaç.
Altı. Hadi bir daha atla.
Hayır bir daha.
Sonra Zeynep atlasın. Bir.
Sonra ben sonra ben yapacağım ama.
Hayır. Ya o zaman.
Ya Çınar.
Tamam.
Bir.
Ya tamam. Beraber oyun yapalım.
Tam beraber yapın. İki.
Üç.
Bravo Çınar. <laughs> Atlıyor Çınar.
Aa atladı lan.
Gel bir daha yapalım istiyorsanız. Bir, iki. Olsun.
Ama Çınar ortada dur olur mu?
Çınar ortada dursa atlayacak.
Çınar yüz, yüz kat atlar ya.
Aslında Çınar güzel atlar da. Şimdi aynı ya.
Ya Arda abi neden senin burnunda böyle gidiyor?
Ben sevineceğim.
Hayır, senin olmuyor. Ya olmuyor.
Ah.
Ah.
Ya.
Hadi Arda abi.
Ay. Dur Çınar'cığım dur bak, adam bir kere daha atlasın. Ondan sonra biz Esma'larla başka bir şey oynayalım.
Piler. Piler. Arda ben. Arda abi çeker misin?
<laughs>
Ah.
Ah.
Ya çeker misin Arda abi? Arda abi çeker misin?
Çekerim.
Arda abi, adayı atayım. Arda abi. Arda abi çeker misin?
Hangi tarafa?
Buraya.
Bir kere daha iki oynasın adam ya hadi.
Kazandım.
Lütfen.
Oha.
Son bir kere daha, tamam mı? Hadi.
Arda ben dondum burada. Ya ben de.
Korktum ki.
Ya ben de.
Hadi. Gel Aden. Aden.
Olsun şu anda ellerim yanıyor.
Gel. Bir, iki, üç. Bir daha. Bir, iki.
Zıpla.
Biraz yakınlaş Çınar'cığım. Gel biraz.
Gel gel uzaktan seyredelim.
Bir,
Sana çarpar.
Arda ben Başka.
iki. Zıpla.
Zıpla.
Zıpla. Bravo Çınar.
Gel böyle.
Tamam.
Kıyamam sana.
Çınar ya. Arda abi çıkar.
Bak yapıyor ama.
Hadi. O çok güçlü. Çok güzel.
Esma yardım et.
Ben zıplamak Arda abi ya.
Hayır oyun oynuyorum, hadi gelin. Gel döndüreyim sizi ya da körmem lazım.
Ah, yeah.
Birinin çantası kalmış.
Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım, ben.
Paranın hakimi.
Hadi abi.
Ben Çınar'a yardım et.
Yardım et.
Esma gel oynayalım gel.
<laughs> Ben kazandım.
Şimdi ne oynayalım?
Ya Arda sana atlasana.
Ben olur.
Hadi.
Ben de atlamak
Bir, iki, üç. Ya.
istiyorum.
Bir, iki, üç.
Ah. Ben de sen atla benim yerime, olur mu? Sen atla benim yerime.
Sen.
Sen atla tamam, hadi tip bana ver.
Buradan. Hadi. Arda abi.
Zeynep gel.
Arda abi hadi. Bir, bir, iki, zıpla. Üç.
Ah.
Arda abi hadi.
Ah. Gel sen zıpla adam ya.
Hayır hadi. Bir, bir, iki, üç.
Ah.
Zıpla. Bir, iki, üç.
Dur izin alırsam sizi bir kere elektrik scooter'a bindireyim.
Ha? Ne?
İster misiniz?
İki, üç.
O şey var ya, binmek ister misiniz?
Zıpla zıpla. Ha olur. Ho ho.
İzin alırsam bir sorun senin için. Ozan! Bir kere binebilir miyim Berkay? Para.
Arkadaş, e, Arda verdi mi?
Ya hiç kimse izin vermiyormuş da ben ya.
Ben sana
Babası izin vermiyor.
geldi.
Evet, babası izin vermiyor.
Ne oldu benim dedim.
İzin verseydi belki bindirirdi. İzin verin ama.
Aa, neden izin vermiyor?
Ne yaptınız babacığım? Oynadın mı sen?
Arda abi bana yardım et.
Biraz yorulmuşsun sanki.
Gelin hırsız polisi oynayalım.
Ha? Polis, hayır sen, biz polisiz sen.
Hırsız tamam.
Hayır, hayır sen oraya e, yakalanmışsın.
Tamam. Siz şimdi beni yakalamışsınız baştan. Bir dakika. Arkadaşlar.
Ya telefonu bırakır mısın Arda abi?
Tamam. Dön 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 dön.
Ya Arda abi öyle polislik oynanır.
Tamam arkadaşlar. Dön dön.
Ta ta. Tay.
Dön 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 dön.
Ta ta ta.
Sizi yakalanmayacağım. Dön dön.
Ta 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 ta. Ta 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 ta.
Ta ta. Dön dön dön. Vurulmak üzere.
Tamam tamam tamam. Bomba nerede ya? Bombayı almam lazım. Olamaz, vaktim kalmadı.
Baba.
Bombayı alıyor.
Kıyım baby.
Bir şey değil. <laughs> Ben ben.
Ciao.
Ta ta. Tamam tamam tamam. Yakalandım. Altınları vermeyeceğim ama.
Ciao. Ciao.
Ta ta.
Ciao.
<laughs> Çok tatlı, kıyamam ben buna.
Benim adım
Bom. Ah.
Adım at.
Bom.
Aa, olmadı.
Beni çöz çabuk.
Ha?
Beni çabuk çöz.
Hayır.
Aksi altınları öğrenni öğrenemezsin.
Çözemem. Ya ben hırsız. Niye Çınar polis? Niye ben hırsız?
Teşekkürler yardımın için.
Ha.
Bom. Bam bam bam.
Ha ha. Aa, kaçın. Öbürü kapatayım.
Dur dur. Karşımıza çıktı ya. Sen oradan git. Ta ta. Yakalandım, sen kaç. Kaç sen kaç. Şunu durduralım da çekmesin.
Geç. Aa, Arda abi.
Ne oldu?
E, o polis olsun, biz de hırsız olalım.
Olur. Tamam.
Tamam tamam. Tamam.
Tamam, sen polissin, biz hırsızız.
Ben hırsızım. Tamam.
O zaman. Dan dan.
Tamam.
Bırak aracı, polis bana lazım.
Tamam. Ben polisim.
<laughs>
Sen polis. Buna.
Ben sen ne istiyorsan alacağım, ben polisim.
Hayır, ben hırsızım, o da polis.
Ben o zaman ben de polisim.
O da polis. Bunu hırsız ben.
Dan dan. O hırsız.
Ha ha.
Bir şey oldu mu? Dur. Arkadaşlar vuruldum. Seni bam bam.
Ta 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 ta.
<laughs> Sen dan dan.
Ta
Tiyot. <laughs>
ta.
Ben hepinizi çok seviyorum.
Ta ta ta.
Yardım edin, ekip çağırın.
Dur.
Ekip çağırın, vuruldum. Aa. Bam bam bam.
Bunu istiyorsan.
Dön dön. <laughs> Bay bay. Gerçekten hepsini çok seviyorum arkadaşlar. Sevmesem.